Süpertansiyon kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Sizlerle bilim üzerine konuşmak istiyorum. Şimdi konumuz virüs. İnsan D N A'sının yüzde sekizi virüslerden oluşuyor. Bunu biliyor muydun? Evet. Bazı virüsler bizim yaşamımıza sebebiyet veriyor. Ve onlar olmazsa gerçekten yaşamamız çok zor. Bu D N A parçaları milyonlarca yıl önce atalarımızı enfekte eden retrovirüslerden genetik izleri bulunduruyor. Zamanla bu virüsler genomumuza entegre olmuş ve kalıcı hale gelmiş. Bilim insanları bunlara endojen retrovirüsler, kısaca E R V diyor. Eskiden işlevsiz sanılan bu diziler aslında genlerin açılıp kapanmasını düzenleyebiliyor. Özellikle erken dönem beyin gelişimi ve çevresel sinyallere yanıt gibi süreçlerde aktif rol oynuyorlar. Kyoto Üniversitesi ve Çin Bilimler Akademisi'nden araştırmacılar M E R on bir adlı bir gen grubunun bu işlevleri üstlendiğini keşfetti. Bu virüs kaynaklı diziler insanların şempanzelerden ve makaklardan ayrışmasına etkili olmuş olabilir. Genetik çeşitliliği artırarak biyolojik adaptasyonlarımızı şekillendirmişler. Bu dizilerin daha iyi anlaşılması kanser, nörodejeneratif hastalıklar ve gen terapileri için yeni tedavi yolları sunabilir. Bazı durumlarda bu dizilerin susturulması tedavi başarısını artırabiliyor. Bu virüs kalıntıları aslında bizi hasta etmek yerine bugün bağışıklık sistemimizin ve biyolojik zekamızın bir parçası haline gelmiş. Evet, videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiysen beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.